Hepinize merhaba dostlar, ben Furkan. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi kutular biriktirdim yine. Evet, gördüğünüz gibi beş tane kutumuz var. Arkadaşlar e, uzun zamandır video atamamamın sebebi arkadaşlar e, başka bir yerdeydim, yani şehir dışındaydım. Ondan dolayı video atamıyordum. Ama e, bugün ev, evime geldim ama yani artık video atacağım. Arkadaşlar e, bugün deneyeceğimiz hile başka. Ama videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Ve bu arada kulübümüze gelirseniz sevinirim. Bu e, altı kişiyiz şu anda. Siz gelin ve daha fazla da büyüyelim. Arkadaşlar şimdi hemen videoya geçiyorum. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar öncelikle Crow'a aha böyle iki tık yapıyoruz. Evet. Evet. Şimdi de arkadaşlar buradan Crow'a basıp deneye bastık. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu dördünü ultisiz öldüreceğiz. Hemen şöyle. Evet şöyle. Bunu da şöyle kırıyorum. Evet arkadaşlar. Ve bunu da böyle kırdık. Arkadaşlar e, özel ultimizi kesinlikle kullanmıyoruz. Ve hemen arkadaşlar bu gördüğünüz hepsini şimdi öldüreceğim. Ama kesinlikle ultimizi kullanmıyoruz. Evet. Evet böyle. Evet. Ve şimdi hepsini aha böyle öldürüyoruz. Evet. Evet. Şöyle. Ve şöyle. Ve şöyle. Arkadaşlar şimdi e, bu büyük devi e, e, ultimizle öldürebiliyoruz. Ve hemen şimdi ultiyle öldüreceğim. Evet, hemen şöyle. Zaten bayağı da hasar veriyor yani. Neredeyse yani on bine kadar çıkıyor yani özel güçlü hasarı. Evet, hemen şöyle.
Arkadaşlar şimdi diyoruz. Evet.
Let's settle this beef.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar e, şimdi yine e, bura, buraya geliyoruz. Kapak fot-, e, kapak fotoğrafına geliyoruz ve buradan yine iki kere kurova basıyoruz. Arkadaşlar tekrardan içerici destek üreticimize tabii ki de Landi yazıyoruz. Tekrar gidiyorum oraya. Evet, Landi yazacağız. Şimdi e, Landi yazabiliriz. Hemen yazıyorum kodu. Landi. Evet arkadaşlar, şimdi e, ya, her şeyi tamamen yaptık. Şimdi yine e, mega kutudan büyükten yani küçüğe doğru gideceğim. Arkadaşlar umarım bu videoda güzel bir karakter çıkar. Ve hemen şimdi kutuyu açıyorum. İlk öncelikle megayı. Evet, bastım. Arkadaşlar bunu direkt açamayacağım. Biraz beklemek istiyorum. Çünkü gerçekten de karakter çıkmasını bayağı ama bayağı istiyorum. Yani hiç olmazsa bir Byron'u gerçekten de bayağı istiyorum zaten Byron'u. Ve hemen açıyorum. Evet. altı yazdı. Evet arkadaşlar, altı yazdı. Arkadaşlar umarız karakterdir. Bayağı istiyorum. Evet. Hayır. Aksesuar çıktı arkadaşlar maalesef. sekiz bitin on sekiz mermi aksesuarı çıktı. Neyse. Şimdi mor kutuyu açıyorum. Evet. kırk dokuz yazdı. Umarım çıktı ve bastı. Maalesef vermedi. Arkadaşlar sonra üç kutumuz kaldı. Hemen tekrar basıyorum. Ve açıyorum. elli iki yazdı. Evet. Şimdi bunu açıyorum. Umarım bundan çıkar ve açtık. Açıyoruz. yetmiş bir yazdı. Bundan da vermedi. Arkadaşlar tek kutumuz bu kaldı. Umarız bundan çıkar. Baya düşük bir ihtimal ama açıyorum zaman. Evet, hemen şunu da böyle açıyoruz. Arkadaşlar vermedi. Ya arkadaşlar vermemesi gerçekten de çok kötü oldu. Ama şu teklifleri e, alayım. Hemen şöyle.
Oo, ekstradan da altın geldi. Evet, hemen şöyle. Tamam. Arkadaşlar bu kötü Colette teklifini de satın alıyorum. Colette'i de fullleyelim böyle. Evet. Colette de fullendi. Ee, şimdi başka yapacak bir şey yok da şu şu şeyi bir bakayım. Evet. Bunun tam olarak e, ne olduğunu tam, evet. Ha, on sekiz mermi fırlatıyor. Evet, şimdi hatırladım. Bunu seçelim. Evet. Arkadaşlar e, bugünlük videomuzda e, bunları çıkartabildik. Yani aslında yani tek e, sekiz bitin on sekiz mermisini tek çıkartabildik ama yapacak hiçbir şey yok. Zaten beş kutu tek açmıştım. Arkadaşlar e, videoyu bir, e, hemen şimdi kapatacağım ama videoyu kapatmadan önce lütfen kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten sevinirim. Ama lütfen abone ol- olun arkadaşlar. Hepinizi bayağı seviyorum. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna o, e, herkes kendine iyi baksın ve bay bay.